Final kararı iptal edilen 3 diziyi konuşacağız bugün sizlerle birlikte. Televizyon dünyasında bitiyor mu bitmiyor mu kaosu her sezon karşımıza çıkar. Dizilerin akıbeti bazen reytinglere, bazen yapımcının kararına, bazen de yaşanan krizlere göre şekillenir. Ancak ama bir şekilde yola devam eder. Bu videoda son dönemlerin en çok konuşulan, final yapacağı iddia edilip son anda yola devam etme kararı alınan 3 diziyi mercek altına alıyoruz. Üstelik sadece olayları değil, perde arkasını, oyuncu açıklamalarını ve sosyal medya tepkilerini ve kulislerde dönen söylentileri de tüm detaylarıyla konuşacağız. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesi için videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza yavaş yavaş geçelim. Birinci dizi Şakir Paşa ve Ailesi. Yangınlar, davalar ve çelişkili açıklamalar diyeyim kısaca. Şakir Paşa Ailesi ilk bölüm yayınlandığında adeta edebiyat ile televizyonun buluştuğu bir yapım olarak tanıtılmıştı. Dizinin senaryosu ünlü yazar Hande Altaylı'ya ait. 1900'lü yılların başlarında kurulan Şakir Paşa soyunun bugüne kadar uzanan hikayesini anlatan dizi, dramatik yapısı, güçlü kadrosu ve sanat sineması tadındaki anlatımıyla da dikkat çekmişti. Başrollerde Cem Yiğit Üzümoğlu gibi yetenekli isimlerin yer aldığı dizide özellikle oyunculuklar çok beğenildi. Ancak bu kadar güçlü bir içerik ve kadroya rağmen dizinin yayın hayatı hep bir belirsizlik içinde geçti. Sette yaşanan üst üste yangınlar dizi ekibinde moral bozukluğu yarattı. Özellikle 14. bölüm çekimleri sırasında çıkan büyük yangın sadece prodüksiyon kaybına yol açmadı, aynı zamanda bir set çalışanının hayatını kaybetmesiyle de büyük bir trajediye dönüştü. Bu olaydan sonra birçok kişi dizinin final yapacağına kesin gözüyle bakıyordu. Cem Yiğit Üzümoğlu ise kazadan sonra bir açıklama yaptı. Hande Altaylı müthiş bir yazar, bu projede olmak, bu kadar değerli bir hikayeyi anlatmak benim için büyük bir onurdu ama bir arkadaşımızın hayatını kaybetmesi hepimiz için artık son nokta oldu ve bitirme kararı verildi. Bu sözler hem basında hem de sosyal medyada dizi bitti şeklinde yanıt buldu. Ancak sonrasında yapım şirketi Medyapım bu açıklamanın hemen ardından bir duyuru yaptı. Birsen Altuntaş'ın özel haberine göre yapımcı Fatih Aksoy, Şakir Paşa ailesinin hikayesini anlatmaya devam edeceğiz dedi. Bu çelişkili açıklamalar hem seyirciyi hem de basını kararsız bıraktı. Dizi bitiyor mu, devam mı ediyor? Hala net bir cevap aslında var. Yani yapımcıdan gelmiş ama ne kadar doğru olacak onu artık önümüzdeki sezonlarda hep beraber yavaş yavaş göreceğiz. Twitter, Instagram ve YouTube yorumlarında ise seyirciler ikiye bölündü. Bu kadar dram yaşandıktan sonra dizi devam etmemeli diyenler olduğu gibi bu kadar güçlü bir hikaye yarım kalmamalı diyenler de çoğunluktaydı. İkinci dizimiz İnci Taneleri. Yılmaz Erdoğan'ın yorulduğu ama pes etmediği hikaye. Yılmaz Erdoğan'ın hem yazdığı hem de başrolünde yer aldığı İnci Taneleri ilk sezonuyla büyük ilgi gördü. Dizi reytinglerde AB ve Total gruplarında uzun bir süre zirvede yer aldı. Karakter derinliği, toplumsal temaları ve Erdoğan'ın kalemi sayesinde çok izlenen değil, çok konuşulan bir dizi haline geldi. Tam bitiyor mu derken de kulis bilgilerine göre Yılmaz Erdoğan 45. bölümde diziyi sonlandırmak istiyordu. Yoğun tempo, senaryo yazımı, oyunculuk ve yapım sorumluluğu derken Yorgunluk kaçınılmaz hale gelmişti ama kanal izin vermedi. Kanal D ve BKM kararında Kanal D dizinin yüksek reytinglerinden tabii ki de vazgeçmek istemedi. Hangimiz altın yumurtlayan kazı kesmek ister diyelim. Yapım şirketi BKM ile yapılan toplantı sonucunda dizinin 3. sezona devam etmesine karar verdi. Dizi 44. bölümde sezon finali yapacak. Yaz boyunca Yılmaz Erdoğan ve ekip Netflix için Organize İşler dizisinin çekimlerini gerçekleştirecek. Peki yeni sezon ne zaman olacak? İşte bu tamamen bir karışıklık diyelim sizlere. Kanal D 3. sezonu da Eylül ayında açmak istiyor ama Yılmaz Erdoğan'ın planı ve programı buna uyum sağlayacak mı? Bunu zaten yine sezon başlarken hep beraber göreceğiz ve gelişmeleri sizlere yine aktarmaya devam edeceğiz. Peki seyircinin beklentisi ne? Birçok seyirci İnci Tanelerinin senaryosunda tekrarlar başladığını savunuyor. Ancak Yılmaz Erdoğan'ın kalemi her zaman izlenir diyen bir kitle de hala çok güçlü.
Üçüncü dizimiz Can Borcu. Sessiz, sakin ama dirayetli. Arka planına bakacak olursak Can Borcu ilk başta çok iddialı başlamasa da zamanla sadık bir izleyici kitlesi edindi. Özellikle başrol oyuncularının uyumu dizinin izleyicisi tarafından sevildi. Her hafta sosyal medyada gündem olmasa da hikayeye bağlı seyirci sayısı istikrarlı bir şekilde arttı. Diziyle ilgili hiçbir zaman açık bir final kararı duyurulmadı. Ancak zaman zaman reytinglerin düşmesi, sosyal medya ilgisinin azalması, gerek hayranlardan gelen tepkilerden dolayı birçok kişi bu dizi biter düşüncesine girmeye başlamıştı. Ancak net bir açıklama geldi. Ama kişilerin bekledikleri gibi olmadı. Yapım şirketi dizinin 22. bölümde sezon finali yapacağını, şu anda 20. bölümün çekimlerini sürdüğünü ve 31 Mayıs itibariyle sezon finali vereceğini açıkladı. Yani herkesin bitebilir diye konuştuğu dizide sezon arası vererek yeni sezonda sevenleriyle buluşacak. Dizilerin final kararları bazen ekonomik nedenlerle, bazen kişisel tercihlerle alınır. Ancak kamuoyu baskısı, sosyal medya kampanyaları, oyuncuların açıklamaları bu süreci doğrudan etkileyebilir. Özellikle RTÜK cezaları, set kazaları, yapımcı oyuncu krizleri, sponsor çekilmesi, zaman baskısı, azalan reklam gelirleri gibi faktörler bir dizinin kaderini değiştirebilir. Sonuç olarak bu diziler şimdilik devam ediyor. Ancak televizyon dünyasında sizin de bildiğiniz gibi şimdilik kelimesi her zaman geçerlidir. Final kararları her an yeniden alınabilir. Bu nedenle takipte kalmak şart. O zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru gelelim. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar kısmında fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.